Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti'nin dün akşam yayınlanan bölümü büyük reyting topladı. Yine de Cuma'nın en çok izlenen dizisi oldu. Böylelikle Kızılcık Şerbeti tüm kategorilerde yine de birinci oldu. Tebrikler tüm ekibe, böyle devam etsinler. Evet, şimdi size Kızılcık Şerbeti'nin 78 bölümünün birinci fragmanı geldi. Dengeler değişti. Fatih ve Ömer tam farklı bir yöntemde yürüyor. Evet arkadaşlar, anne kız tam boşanmış ve yeniden bir hayata başlayayım derken daha da kötü duruma ne yazık ki düştüler. Ve böylelikle Ünallar erkeklerine geri dönmeye başlıyorlar. Böylelikle Kızılcık Şerbeti'nde Doğa hırsını içinde boğarak ve yeniden inadını Fatih'e geri dönmek istemiyor. Bu da her Doğa için hem Fatih için çok ağır geçiyor. Fatih Görkem'e boşanmak istediğini söylüyor. Ne yazık ki Görkem bunu kabullenmiyor. Metresini söylerken Fatih'in gözünden bir daha düşen yerlerle bir olan Görkem bundan kurtulacağını düşünüm derken Görkem tam aksine yapıyor ve Fatih boşanmayacağını ve kocamdır bağışlıyorum diye ailesini, Ünallar ailesine söylüyor. Evet arkadaşlar, Ömer'le Kıvılcım yeniden bir araya gelmeye çalışıyor. Bakalım Kıvmir yeniden birlikte olacak. Yeniden nikah kıyılacak mı? Bunu tabii ki izledikten sonra görmüş olacak. Böylelikle Kıvmer'in bir arada olmasını isteyen seyircilerin yönetmen sesine ses vererek yeniden bir araya getirmeye çalışıyor. Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünün fragmanını mutlaka izleyin. Yeni görüntülerim var. Kamera arkası görüntüleri de geldi. Şimdilik bu kadar. Lütfen videolarımı izleyin ki ben de sizler için Sıla Türkoğlu ve oyuncularımızdan muhteşem videolar getirebilelim.